Baştan sona imkansızlıklarla dolu bir sevda. Ama olsun be gülüm. Seviyorum seni bütün imkansızlıklarınla. Kavuşmak bir hayal de olsa bağlıyız işte birbirimize. Hiçbir karşılık beklemeden sevdik birbirimizi. Karşılıksız ne kadar sevilirse bir insan, o kadar sevdim. Sevdim seni, yüreğini, masum bakışlarını, tertemiz kalbini. Belki de baştan sona hataydı. Ama hatalar da seviliyor be gülüm. Yaşam tarzım, hayat felsefem, her şeyim oldum bir anda. Ve dedim ki kendi kendime, iyi ki sevdim seni. Karanlıklarla bunalmış ruhumu aydınlatan sen. Girdiğin bu gönülden çıkma sonsuza kadar. Bir ömür, bir ömür seninle ben, bir bütün olarak kalalım. Kadınım, sevdiğim.